Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır gelmek istediğim bungalov evlerine geldim. Çok fazla gezilecek bir yer yok maalesef. Kış ayında geldim ama karlar da erimiş. Hatta şu arkada böyle ufak tefek gözüküyorlar. Ee, burada sadece kafa dinleyeceğiz sanırım. Çünkü çok tepedeyiz. Bayağı tepedeyiz. Ee, bir yere de gidemiyoruz malum yasaklardan dolayı. Şimdi birazdan size etrafı da gezdireceğim. Çevreyi de göstereceğim ve önümdeki manzarayı da göstereceğim. Akşam buranın manzarası daha güzel oluyormuş galiba. Onları da göreceğiz. Şimdi ben size en iyisi burada neler var neler yok onları göstereyim.
Evet, etrafı gezdiğimize göre şimdi de kaldığım evi gösterebilirim size. Şimdi oraya gidelim. İlk girişte bizi soba karşılıyor. Bu soba yani üst katı ısıtmıyor ama alt kısmı ısıtıyor. İçinde de odun ya da kömür yok. Sadece fındık kabuğuyla ısınıyoruz burada. Her gün yeniliyorlar tabii bunu. Yanında ufak sobamız da var. Şurada klimamız da var hatta. Ufak bir mutfağımız var. Burası da banyo. Yukarı çıkalım. Çok ince bu merdiven. Zorlanıyorum hatta çıkarken. <laughs> Çıktığımızda sağ tarafta şöyle bir manzaramız var. Buranın akşam manzarası daha güzel tabii ki. Şöyle göstereyim.
Çok güzel. İnerken dikkat etmem gerekiyor. <laughs> Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.